Diyanet Sen Hatay Şubesi genişletilmiş İl Divan Toplantısı Antakya Anemon Otel'de yapıldı. Kahvaltılı gerçekleşen toplantıya teşkilatlanmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Güldemir, Genel Mevzuat ve Toplu Sözleşmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ali Bayır, Payas Belediye Başkanı Bekir Altan, Saadet Partisi G İ K üyesi ve Hatay İl Başkanı Necmettin Çalışkan, Memur Sen'e bağlı sendika başkanları ile Diyanet Sen üyeleri katılım gösterdi. Toplantıda konuşma yapan Diyanet Sen Hatay Şube Başkanı ve Memur Sen İl Temsilcisi Hasan Urhan, Memur Sen merkezinde insan, hedefinde insanlığa hizmetin yer aldığı büyük bir medeniyetin ışığını kendisine rehber edinmiş ve bu doğrultuda sendikacılık yapmaya gayret eden makbul insanların oluşturduğu büyük bir aile olduğunu söyledi.
Vesayet iklimine son vermek için sürekli mücadele eden Memur Sen ve bağlı sendikalar bu sayede sivil toplum örgütlerine rol model olmuşlardır.
Diyanet Sen sendikacılığa tartışmasız yeni bir vizyon getirdiğine dikkat çeken Başkan Urhan, bir yandan ücret ve özlük hakları mücadelesini en iyi şekilde verirken, diğer yandan Türkiye'nin geleceğinin şekillenmesinde üzerine düşeni yapmayı başarmış bir sendikadır. Başta kamu hizmeti ve demokrasi olmak üzere ülkemizin temel sorunlarına çözüm üretmede üzerine düşen her türlü çalışmayı severek yapmış ve bu idealinden asla taviz vermemiştir. İnsanı merkeze alan, hakka hizmet halka hizmettir düsturu ile yola devam eden Diyanet Sen insanımıza ve insanlığa daha iyi hizmet etmek gayreti ve çabası içerisinde olmuştur dedi.
Karanlığa küfretmek yerine bir ışık yapmayı, sorunlara çözüm üretmeyi kendisine şiar edinmiştir.
Teşkilatlanmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Güldemir toplantıda yaptığı konuşmada Diyanet Sen'in genel merkezinden şubelere, il temsilciliklerinden ilçe temsilciliklerine, köy ve mezralara kadar ülkenin her yerinde büyük teşkilatlanma örneği gösterdiğini ifade etti.
Bizim aslında özlük, özgürlük mücadelesi bütün bunlar tamam ama bütün bunların yanında bu ülkede iyilik hareketinin öncüsü olmak, iyilik hareketini bu toplumun en ücra noktasında yaşayan insanlara kadar ulaştırıp yaygınlaştırma mücadelesidir diyoruz.